Kasım ayı olağan Genç Meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi vatanımız uğruna can veren yirmi kahraman şehidimizin isimlerini genç meclis üyelerimiz tek tek okuyacaklardır. Her bir isim bizim için bir rakam değil, bir hayatın, bir fedakarlığın, bir emanetin adıdır. Şehitlerimizin isimlerini okumak üzere genç arkadaşlarımız adına okuyorum. Havacı uzman çavuş Cem Dolapçı.
Şehit Gökhan Korkmaz.
Şehit Serdar Uslu.
Şehit Nihat İlgen.
Şehit Emre Mercan.
Şehit Cüneyt Kandemir.
Şehit Nuri Özcan.
Şehit Kurat İbi.
Şehit Ümit İnce.
Şehit Hamdi Kaplan.
Şehit Burak Özkan.
Şehit İlker Aykut.
Şehit Ahmet Yasir Kuyucu. Şehit Akın Karakuş.
Şehit İlhan Ogan.
Şehit Emre Sayın.
Şehit Emrah Kural.
Şehit Berkay Karaca. Şehit Ramazan Yavuz.
Şehit Emre Altınok.
Kasım ayı ülkemizin yirmi ocağına kor ateşin düştüğü, yirmi askerimizi şehadete uğurladığımız, uğurladığımız bir ay olarak tarihe geçti. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin, bilakis onlar diridirler, Rableri katında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Şehitlerimizin bize emanet ettiği bu vatanda gençler olarak her adımımızı daha bilinçli, daha üretken ve daha sorumlu bir şekilde atmak zorundayız. Bugün burada alacağımız kararlar, yapacağımız çalışmalar ve ortaya koyacağımız projeler sadece bugün değil geleceğimizi de etkileyecektir. Hep birlikte Malatya'mızın gelişimi için yeni fikirler üretmeye, projeler geliştirmeye ve gençliğin sorunlarını çözmeye odaklanacağız. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Kültür Parkı olsun, onun dışında deprem olsun. Maalesef böyle bir facia yaşadı. Bu faciadan yararlanmak isteyen maalesef ki kötü niyetli insanlar var. Ve hani e, biz bunun önüne geçemiyoruz. Elimizden geldiğince bunların önüne geçmeye çalışacağız. Buna yönelik de e, bir uygulama geliştirdim. E, uygulamanın ismi MADES. İsminden de anlaşıldığı üzere Kades'ten esinlenilmiş bir uygulama. MADES'in en güzel e, avantajı, bize sağladığı en güzel avantajı e, benim ismim hiçbir şekilde paylaşılmayacak. Benim komşum benim şikayet ettiğimi bilmeyecek. Hem bir yerde vicdanımı rahatlatmış olacağım hem de yardımcı olmuş olacağım.
Ee, Güvenlik Komisyonu'nun MADES, Malatya Acil Destek Sistemi projesini oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.
E, kent bostanları. Öncelikle kent bostanı nedir? Kent bostanı daha çok mahalle bostanı diye bilinir aslında. E, halkın, e, mahalle, mahalle halkının özellikle küçük alanlardaki e, sebze meyve yetiştiriciliği, hatta sebze meyveden ziyade bal üretimine kadar giden bir e, proje diyebilirim. E, buradaki amacım da zaten e, slaytımda da yazdığım gibi toplumsal dayanışmayı sağlamak, doğa bilincini korumak e, ve sürdürülebilirliği sağlamak, yeşil alanlar, yeşil alan e, sayısını e, artırmak.
Malatya Sosyal Politikalar Komisyonu Malatya Kent Bostanları projesini dinlediniz. Oylamanıza sunuyorum. Ee, kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Herkesin kendi sıkıntılarını dinleyip ortak bir çözüm arama yoluna da girebiliriz aslında. Yani bu komisyon beni ilgilendirmez, bu düşünce benim komisyonuma girmiyor falan gibisini düşünüp de e, tutum gerçekleştirmeyelim. Yani kimin aklında böyle sorun varsa tutalım, burada konuşalım. Ne proje üretebiliriz onları da konuşalım artık.
Bildiğim kadarıyla abonman yaptırdığımız zaman yüz yirmi bin iş hakkımız var. Ancak bu yüz yirmi bin iş bir ay içinde bitmeyebiliyor çoğunlukla ve fiyatı da ortada. Ee, sonraki aya kalmadığı için hani o yüz yirmi bin işin sayısının daha az bir sayıya düşürülmesini veya fiyatının düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konu konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Ve Doğukan Bey de haklı, yani biz e, yalnızca kendi komisyonumuz değil, düşündüğümüz bütün sorunlar hakkında zaten vaktimiz olduğu için ve genç meclis olduğumuz için e, fırsat bulduğumuz her fırsatta ve dile getirmek istediğimiz her konuda burada konuşabilmeliyiz bence.
Arkadaşlarım Malatya'da biz nereye gideriz, ne yaparız dediğinde ben hani depremden sonra özellikle tıkanmaya başladım. Bu konuda Kültür Yolu Festivali yapıldı. Bunu daha küçülterek belediye bünyesinde devam ettirebiliriz. Yani yıl içerisinde bir hafta belirlenip, örneğin Kayısı Festivali oluyor. O dönemde buralar açık oluyor. Üniversitenin açık olduğu bir dönemde kültür haftası şeklinde bir hafta yapıp işte kervansaraylar var, Gündüz Bey var. Buraların halka tanıtılmasını, özellikle gençlere, il dışından gelenlere tanıtılmasını ben çok önemserim.
Ee, öncelikle Malatya'nın havası çok kirli. Dün İnönü Üniversitesi'nde yürürken üstüme çamur yağ yağdı.
Çamur yağdı, evet, evet, evet.
Evet, her yere.
Ben ilk başta bir arabanın yanımdan geçip üstüme suyu sıçrattığını düşündüm. Sonradan anladım çamur yağdığını.
Çamur.
Hani e, bunu şeye yoruyorum. E, deprem sonrası oluşan enkazların tozlarına yoruyorum. Hani bu konuda belediyemizin nasıl bir önlem alınır aslında hiçbir fikrim yok. Ama hava kirliliğine yönelik bir anla, önlem alınması gerektiğini düşünüyorum.
Malatya'da deprem öncesi gelişmekte olan bir şehirdi ve haliyle deprem bunu epey bir geriye attı. Şu anda da iyi toparlandığımızı düşünüyorum. Başkanımızın, belediyemizin çalışmalarıyla, bakanlarımızın destekleriyle bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bir diğer konu da e, e,
Birçok konteyner kentlerin içindeki konteynerde fazlasıyla boşluk var. Yani insanlar oraları otel gibi kullanıyor bir nevi. Deprem olduğu zaman sadece konutu kullanmak olsun. Onun dışındaki insanların birçoğu mağdur. Boş olduğundan dolayı konteyner kenti kaldırmak istiyorlar.
Ev sahipleri konteyner kentleri otel gibi kullandığından dolayı kiracılar bu durumdan çok sıkıntı çekiyor. Hani kaldırma gereği duyuyorlar çünkü konteyner kentleri. Ee, insan eve geçmek istiyor, kiraya gitmek istiyor. Depremden önce kira fiyatları arasında da bayağı fark var. O yüzden insan asgari ücretle bile kiraya gidemiyor. Ha, bundan dolayı çok sıkıntı çekiliyor. Denetimlerin arttırılması gerekiyor. Boş konteynerleri sahiplerinin en azından elinden anahtarın arama, alınması gerektiğini düşünüyorum.
Kıymetli arkadaşlar, katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Kasım ayı meclis toplantımızı burada noktalıyorum. Ayaklarınıza sağlık.